Şimdi şöyle alayım bunu. Meydanı boş bulunca çakallar hüküm sürermiş. Ancak kurtların yokluğunda hükmü süren çakallara karşı Allah senin kılıcını ışıldatır. Bilesin ki ben de karşımda en az keskin bir...
Kolay gelsin kardeşim.
Heyecanlı mısın?
Ya heyecanlıyım vallahi ya yani. Ne bileyim heyecan değil de aslında şey bir minik stres. <laughs> Uyuyamadım sabaha kadar hiç vallahi. Ne bileyim sete audition'a gidiyorum ya bir de böyle.
Hiç heyecanlanacak bir şey hiç yok yani. Çok, çok rahat ol. Yani Cengiz abi görünce anlayacaksın zaten. Böyle çok sıcak, samimi bir aile ortamı gibi yani. Ayrıca bu proje senin için tam bir sıçrama tahtası olacak.
Senin için oldu.
Oldu tabii, olmaz olur mu? Tabii ki oldu. Yani bir kere takipçim arttı. E, öyle olunca reklam geldi, dizi geldi, film geldi, şuydu buydu. Yani. Ama tabii popüler olmanın da bazı zorlukları var yani, yok değil. Ulan ben senin ananı sikeyim orospu çocuğu. Ulan orospu çocuğu, ben senin ecdadını sikeyim. Orospu çocuğu. Ben senin ananı avradını sikeyim, ecdadını sikeyim sana ehliyet verenin hıyar. Ay neyse ya, üf, biz ne zamandır hayalini kurduğumuz şeyi yaşıyoruz, farkında mısın? Beraber oynayacağız.
Ha, evet ya.
En son ne zaman? Dördüncü sınıfta mıydık, değil mi?
Vallahi çok oldu ya.
Mesela bizim hikayemiz bir hoşgörü hikayesi. Sevda hikayesi. Her şeyden önce ben en çok orasını seviyorum. Buram buram Anadolu hikayesi ya bizimki. Yani Mevlana'yı anlamak, anlatmak, ne bileyim. Ya sen zaten Mevlana'yı biliyorsundur ya.
Mevlana'yı evet. Tabii herkes bilir zaten Mevlana'yı yani.
Değil mi?
<clears throat> Su rica edebilir miyim?
Aa tabii tabii. Ya isterseniz siz bir provaya falan başlayın.
Ee, başlayayım. Sadece öncesinde e, bazı sorularım var.
Hı, ne gibi?
Benim nacizane vaktimiz varsa. Ya öncelikle Mevlana'nın felsefesi benim de çok benimsediğim ve kendime yakın bulduğum bir felsefe. Peki şeyi merak ediyorum Cengiz Bey. Ee, Mevlana'yı kodladığınız yer savaşçı mı? Yoksa alim gibi mi? Yani daha... E,
Konsepti, fikri falan hep benim.
evet. Hayır. Devam.
Ya arkadaşlar yazdı. Çok emek var. Çok haklarını ödeyemem ama çok çalışıldı yani.
Hani ya şey gibi okudum aslında. Bir tek ilk bölümü okuduğum için hani benim karakterle aralarında romantik bir şey var gibi de ama çok da altı çizilmemiş. Sanırım telefonum çalıyor.
Bir dakika ya. Kusura bakma. Benim iki numara.
Allah bağışlasın.
Setteyim. Karavandayım. Oyuncu çekiyoruz. Tamam tamam. Hadi şey yapma.
Hmm.
Akşam eve uğrarım gelirim. Gece çekim var da gelirim. Hazırla hazırla sofra. Ha. Ya hadi ne şeyse söyle marketten getirsin. Hadi gülüm hadi. Tamam tamam. Hadi.
<clears throat> Devam edeyim mi?
Tabii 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 ya.
Ee, bu gafletten uyan. İlerleyen bölümlerde bir kırılımı olacak mı karakterin?
Kırılım derken yani kırılım mırılım yok. Ne kırılım olacak? Kırılımdan ziyade yani merhamet gibi düşün. Yani merhameti anlatan bir karakter.
Ben de karşımda kılıç gibi keskin bir...
Ya Mevlana sevmeyi senden öğreniyor. Anladın? En önemlisi bu. Başla.
Meydanı boş bulunca çakallar hüküm sürermiş. Ancak kurtların yokluğunda hükmü süren çakallara karşı Allah senin kılıcını ışıldatır. Bilesin ki ben de karşımda ancak kılıç kadar keskin bir adam görmek isterim ki korku salsın kafire.
Ha, alo. Ha, hayır Yusuf'um. Ya sorma ne bu halde başımıza geldi ya. Hı? Abi bu iş kumar yemin ederim ya. Ya tamam abi kazanacağımızı kazandık. Doğru da çıkalım artık gidelim yani. Valla sikmişim dogesini de şibasını da abi. Ben inşaatın hak edişini basmışım buna ya. O İbni Elon Musk'ın iki dudağı arasında bizim coinler eridi gitti ya. Ne? La Ercüment abin demedi mi buna basın? Valla o ibneyi getireceksin. Ne demek la? Elde kalmadı avuçta kalmadı. Valla delirtmesin beni o Ercüment abin de Elon Musk'ı da üst üste koyar sikerim ha. Canıma tak etti artık. Vallahi canıma etti. Manyağa bak ya. Ya gel de sanat yap ya. Yanlış mıyım Kübra Hanım? Öf. Tamam baştan alalım.
Kübra'cığım cidden problem yok değil mi benim durmamda?
Hiç problem yok.
Ben destek için geldim öyle. Ha.
Hiç problem yok.
Dışarısı sessiz. Evet Kübra Hanımcığım başlayın.
Bu kameraya doğru.
Evet evet.
Meydanı boş bulunca çakallar hüküm sürermiş. Ancak kurtların yokluğunda hükmü süren çakallara karşı Allah senin kılıcını ışıldatır.
Güzel. Şimdi şey gibi düşün, böyle ormandasın, üç yüz tane atlı geliyor böyle. Onları gör böyle, gözünde göreyim onları. Ve öyle bir konuş ki onlar zank diye böyle dursun.
Bilesin ki ben de karşımda kılıç kadar keskin bir adam görmek isterim ki korku salsın kafire.
Çok güzel. Şimdi buraya bir tane şey yap, burun hareketi koy. Yani elinle burnunda bir şey yap mesela. Bir, yeni bir şey bulalım yani.
Böyle.
Hani ne bileyim böyle böyle olmaz da bu şey. Böyle mesela. Yani öyle bir yapıyorsun ki ortam değişiyor yani. Hani halk arasında şerbet derler ya, senin karakter öyle biraz. Ya o kadar iyi niyetli böyle saf ki biz onu böyle şerbetli dedik aramızda ama şimdi globalde de karşılığı olması lazım. Ne bileyim ee, yılan sokar ölmez. Mesela bıçaklanır hiçbir şey olmaz. Bak benim nenem öyleydi.
Hmm.
Vallahi dedem yedi yerinden bıçakladı. Kadın vallahi ertesi gün kalktı işine gücüne devam etti yani.
Ay çok geçmiş olsun Cengiz abi.
Sağ ol sağ ol. Yani rahmetli oldu da sonra başka bir şeyden rahmetli oldu.
Aa, Allah rahmet eylesin.
Nezle gripten böyle gitti.
Ay canım.
Şimdi senin karakterine de böyle şeyler yazdıracağız inşallah. Ona da başına türlü şeyler gelecek. Koy koy koy. Ya biraz hızlı ol ya. Işık gidiyor. Şöyle aslan gibi koy. Ver, ver Kübra Hanım'a. Ver.
Ben az rica edeceğim.
Aslan gibi ya, aslan gibi. Bol koy bol. Yabancı yer mi burası ya?
Yeter, teşekkür ederim.
Geç Kübra Hanım geç.
Ayrı koyabilirsin suyuyla bu.
Ya güzel ye. Yabancı yer mi? Rahat ol ya. Utanmaya gerek yok. Her yer bizim, rahat ol. Gel.
Ben bezelye almasa.
Getir getir getir. Olsun olsun. Şifadır gel. Gel. Bu ne? Ne bu? Neden yaptın bunu?
Cengiz Bey, kabaktan yaptım.
Kabaktan. Ah. Güzel ama şeklini meklini iyi yapmışsın.
Evet.
Bak bunu sormayacağım Kübra Hanım, gel. Biliyorum. Bayan oyuncu dedin mi salataya hayır demez çünkü. Bütün gün ver yesin, ver yesin. Yeter mi? Daha vereyim.
Yeter de teşekkür ederim. Çok karıştı. Nasıl bitiririm?
Olsun olsun. Hepsi aynı yere gitmiyor mu ya? Rahat ol. Ah bu C vitamini bak. Bir şey söyleyeyim mi? Benim doktorum dedi ki hiç dedi meyveyi sona boşa bırakma. İçinde çürür. O yüzden en baştan meyve yiyorsun. Vallahi. Ulan şunun tadına bak. Özel getirdim bu armutu.
Teşekkür ederim.
Demet Sultan al.
Hı.
Al al al.
Ay sağ ol Cengiz abi.
Bak yarasın. Bir sette zaten yemek yiyor oldum ama. O sette iş yürür.
Kesin. Kesinlikle.
Hadi Kübra Hanım.
Ya kardeşim ya bize adam gibi davranırsınız ya da biz seti terk ediyoruz. Ya ajansı arayalım. Ya ben Burak Özçivit'in dizisinde bulundum. Hem de on bölüm. Böyle bir şey yaşamadım. Bizim ismimiz var, ismimiz.
Tamam, haklısınız. Hassasiyetinizi fark edemedim. Benim hatam. Senaryoda cüce bir, cüce iki yazmış. Yoğunluktan atladım. Kusura bakmayın.
Ya senaryoda niye böyle bir şey yazıyor?
Ya bu konuyu senaristimizle görüşmeniz gerekiyor. Ben dökümü birebir uygulamak durumundayım.
Ama bize gelince öyle olmuyor. Yok cüceler aşağı, yok cüceler buraya. Ya mesela ben şu bayana şişko diye çağırıyor musunuz siz?
<laughs> Ben mi?
Ya yanlış anlamayın hanımefendi.
Hayır, yanlış anlayacak bir şey yok zaten. Benim kilom gayet normal yani boyuma göre. elli altı kiloyum, boyum bir altmış üç yani normal
Benim
Evet Kübra
değil mi?
boyumda bir on. Yani biz Allah'ın kulu değil miyiz?
Hayır, öyle bir şey söylemek iste, öyle bir şey mi söyledim ben? Öyle bir şey söylemek istemedim ama. Yani şu an çarpıtıyorsunuz. Siz bana bak şişko biraz
Ya çar...
Tamam
garip oluyor.
Ya
Kübra.
Ay tamam önemli değil
çarpıtmıyorum hanımefendi.
De tamam.
Ya hanımefendi ben sadece küçük bir örnek verdim.
ama bir garip oluyor.
Evet.
Siz buradaydınız, ben de sizi gösterdim.
İşte o küçük örnek niye mesela yani ben de hani ben de
Evet.
Siz denk geldiniz, o sırada siz vardınız.
diyorum benim normalim ben yani elli altı kiloyum çünkü.
Tamam Kübra anladık.
Şey biraz daha yaklaşır mısınız?
Tamam.
İyice iyice iyice.
Evet, tamam. Bir tane de yan, yan çevir öyle çek Kübra. Hepimiz çıkalım. Bunu mu koyayım?
Yani gözün kapalı çıkmışsın.
Evet burada gözüm kapalı çıkmış. Şu nasıl? Aa hoşum. Ay çok hoşum burada. Dur şey yazayım bir dakika. Şu tamam. Şey yazıyorum.
Yazma bence öyle ya.
Neden? Ne yazayım?
Ne bileyim yani.
Şey mi gibi böyle? Değerli bir ekiple çok özel bir gün yaşadık. Ama ne bileyim.
Öyle mi oldu?
Evet ama sanki diğer güne özel değilmiş gibi de olur. Ha?
Şey, affedersiniz Demet Hanım.
Çekin. Buyurun.
Ben bugün çektiğimiz fotoğrafla ilgili konuşmak istiyordum da sizinle.
Evet buyurun. Ben de şimdi tam ona bakıyordum.
Güzel. Ben onu sosyal medyadan paylaştım ve inanılmaz beğeni ve takipçi kazandı.
Ay ne kadar iyi ettiniz. Ya çok mutlu oldum.
Sizden bir ricada bulunabilir miyim?
Buyurun nedir?
Beni takip eder misiniz?
Ha ya ama ben kendim yönetmiyorum ya sosyal medya hesaplarımı.
Nasıl yani?
Evet ben yönetmiyorum. Menajerim yönetiyor benim yerime yani ajansım yönetiyor. Hiç hakikaten benim elimde olan bir şey değil çünkü şey yani düşünün ben annemi bile takip edemiyorum yani.
Çok çok saçma.
Çok saçma. Ben de söylüyorum çok saçma.
Bir arasanız.
Ya arıyorum ama yani ulaşamıyorum. İnanır mısınız?
Demet Hanım.
Ulaşamıyorum ben.
Rica ediyorum.
Kendi menajer evet.
Rica ediyorum.
Lütfen hiç kalbinizi kırmak istemiyorum.
Kırın kalbimi ama beni takip edin.
Üzül. Ya ay öyle demeyin şimdi. Edemem gerçekten yani şey değil.
Attığınız dosyayı da aldık. En yakın zamanda yönetmenimize izletiriz.
Tamam. Dönüş yaparsınız menajerime.
Tabii ki.
Olumlu olumsuz.
Tabii ki. Ee, servislerimiz geldi. Dilerseniz sizi yolcu edelim.
Ha yok şey Demet'le geldim ben. Demet'in sahnesi bitince beraber döneceğiz onunla.
Demet Hanım'ın sahnesi bitmez. Yani hazır buradayken servisler, dilerseniz siz de.
Ha ama şey ya yani benim için sorun yok. Sizin için sorun yoksa ben beklerim. Hava da güzel zaten. Alo.
Alo. Ee, Kübra Hanım'la mı görüşüyorum?
Evet benim. Buyurun.
Kübra alt çizgi Co- Coşar otuz dört. Sizin Twitter'ınız mı?
Ee, e, evet evet benim Twitter'ım.
Aktif olarak da kullanıyorsunuz değil mi?
Ne oldu? Ha, evet evet aktif olarak kullanıyorum yani.
Hesabınızda çok affedersiniz bazı tweetler tespit edildi.
Ne zaman? Peki ben, ben de çok memnun oldum.